Kocasını seven kadın kocası işten geldiği zaman güzel karşılar. Duşa sokar, yemeğini yedirir, meyvesini yedirir, çayını kahvesini içirir. Sürekli dırdır yapmaz. Kadının başı sürekli ağrımaz. Tatlı dil, güler yüz gösterir. Bunu yapamıyorsunuz. Sonra bana salak salak yazıyorsunuz. Bin kere söylüyorum. Şunu kafanıza sokun. Kocalarınızın değerini bilin. Yani bu kadar basit şeyi, kadınlık görevi bunlar. Normal olan şeyler. Bir şey bilmiyorsunuz, evleniyorsunuz. Oturun o zaman babanızın evinde. Ayıptır ya. Boşanmalar oluyor, aldatmalar oluyor, çocuklar ortada kalıyor. Ne yapmak istiyorsunuz arkadaş siz? Bayanlar ne yapmak istiyorsunuz? Amacınız ne? Hizmetçiyim deyip geçiniyorsunuz. Ne hizmetçisi? Bunlar sizin göreviniz. Hizmetçilikle alakası yok. Kadın gibi olacaksınız. Kadın gibi davranın. Süslenip püslenip değil. Kadın dediğin süslenip püslenip böyle sokaklara çıkmak değil. Kocasına hizmet etmektir. Yeri geldiği zaman süslenirsin. O da kocana süsleneceksin. Dışarıya değil. Ayıptır ya. Boşanmalar artmış, aldatmalar artmış. Gözünüzü açın biraz. Yani o küçük beyninizi kullanın bayanlar. Bana saçma sapan yazılar yazmayın. Kadın gibi olun. Ayıptır ya. Nasıl iş bu ya? Bir şey bilmiyorsunuz. Hiç mi dünya görmediniz siz ya?